28 Şubat darbe döneminde işkenceli sorgulara alındığında 14 yaşındaydı. İdamla yargılandı ve nihayet gazeteci kimliğiyle serbest kaldı.
Şer odaklarına elimizden geldiği kadar cevap vereceğiz.
Bir dakika abi, çekilme.
Önce 28 Şubatçılar, ardından paralel yapı. Gazeteci Yakup Köse oynanan oyunlar ve kurulan kumpaslar nedeniyle hayatının en güzel dönemlerini cezaevinde geçirmek zorunda kaldı. Ve sonunda özgürlük günü geldi. Köse Silivri cezaevinden tahliye edildi. Kamuoyu Yakup Köse'yi 28 Şubat döneminde tanıdı. Daha 14 yaşında İmam Hatip Lisesi'nde ortaokul öğrencisiyken 1996'da katıldığı bir eylemden sonra tutuklanarak cezaevine konuldu. İBDAC üyesi olduğu iddiasıyla 18 yıl 8 ay hapis cezasına çarptırıldı. Yaklaşık 10 yıl hapis cezası yattıktan sonra tahliye oldu. Ancak geçtiğimiz Aralık ayında bu kez de paralel yapının polisleri tarafından kumpasla yeniden tutuklandı. Cezaevi hayatı bu kez kısa sürdü. Köse'ye tahliye yolunu avukat Abdullah Özbek'in verdiği mahsup dilekçesi açtı. Özbek'in başvurusuna değerlendiren savcılık, Yakup Köse'nin 6 yıl 8 ay hapis cezasından 451 günü mahsup etti. Böylece Köse'nin denetimli serbestlik yasasından faydalanmasının önü açılmış oldu. Savcılık kararının Silivri cezaevine ulaşması sonrası Köse tahliye oldu. Cezaevi çıkışında ailesi ve arkadaşları tarafından karşılanan Köse, gazetecilere yaptığı açıklamada 28 Şubat'ın bedelini mazlumların ödediğini söyledi.
Biz çektiğimiz çileler doğrultusunda bütün sözleri söyleme makamındayız. Bütün sözleri söyleme makamındayız. Bize işkence yapıldı. Biz dar ağaçlarını gördük. Biz hücreler gördük. Biz zindanlar gördük. Biz yıllarca firar olduğumuz için evlerimizden, çocuklarımızdan ayrı kaldık.
Evet, biraz.